Balon şişiriyoruz.
You should be more careful.
Tamam bunu denedik. Ben bunu pek beğenmedim ya. Hangisini oynayayım hangisini? Carl nasıl acaba şu Carl? Yo bunun da canı çok azdı. Ruh açık bi şey bu. Bi sanki iyi gibiydi ya. Şu B'yi bir oynayayım bakayım. Hangi bölümü verecek? Hangi bölümü verecek? Arkadaşlar Brawl Stars'ta en sevdiğiniz kapışmalar hangi kapışmaları, hangi bölümler? Yorumlarda yazın.
Go explore.
O bölümleri oynayalım. Oo, B'yi çok uzaktan vurabiliyor. Çok iyi. Ay 128 canı gördüm resmen. Kaktüs öldürdü beni.
Let's go
Kaktüsün adı neydi ya? O bayağı iyi bir karakterdi galiba. Hop. Bu bizden ya. Yanlış kişiye attık bombayı. Ha tamam biz boyayacaktık bu işi. Tamam boya bölümüne girmişiz yine. Boyamam lazım. Her yeri boyamam lazım. Hem boyayıp hem ateş edemiyoruz. Ateş ettiğin zaman. Aha geldi. Arkadaşlar iki kere kılıç salladı öldüm ya. Çok vuruyor. Boya boya boya. Her yeri yeşil yapmamız lazım. Her yer yeşil olacak. Her yer. Ultim geldi. İşe yarıyor mu?
This is most unfortunate.
Ah, yine öldük. Yine öldük. Çok ölüyorum ben ya arkadaşlar. Şöyle sağlam canı yüksek bir karakter söylemeniz lazım bana. O öyle karakterlerle iyi oynuyorum. Aslında ben kılıççı bir şey olması lazım bana.